Bismillahirrahmanirrahim ve bi nestaîn. Fethur Rabbani'den onuncu sohbet. Külfet addetmek. Nebi Aleyhisselatü Vesselam kendilerinden rivayet edilen bir hadiste şöyle buyururlar. Ben ve ümmetimin takva sahipleri külfet addetmekten beriyiz. Takva sahibi, aziz ve celil olan Allah'a kulluğu külfet addetmez. Zira ibadet yani kulluk artık onun tabiatı olmuştur. O kendisine herhangi bir külfet gelmeksizin hem zahiri ile hem de batını ile Allah'a kulluk eder. Münafığa gelince o her halinde kendisini bir külfet içinde addeder. Hususiyle İzzet ve Celal sahibi Allah'a ibadet, kulluk esnasında Allah'a ibadeti bir külfet halinde zahiren yapar. Fakat batinen onu terk eder. Müttakilerin girdiği yere girmeye asla gücü yetmez. Menfaat düşünceleriyle daima insanlara yönelmek, İzzet ve Celal sahibi Hak'tan tamamen yüz çevirmek demektir. Kalbinde Allah'a ortak yaptıklarını çıkarıp atmadıkça, sebepleri bertaraf etmedikçe, sebeplere dayanmaktan sıyrılmadıkça ve faydanın da zararın da insanlardan geldiği görüşünü terk etmedikçe senin için kurtuluş yoktur. Siz hasta sıhhatliler, fakir zenginler, ölü diriler yani yaşayan ölüler, yok varlarısınız. İzzet ve celal sahibi Hak'tan bu kaçış ne zamana kadar devam edecek? Ondan yüz çevirme ne zamana kadar devam edecek? Hep dünyayı tamir, ahireti ise tahrip işiyle ne zamana kadar devam edecek? Hiç şüphe yok ki sizin her birinizin sadece birer kalbi vardır. Öyleyse o bir tek kalp ile hem dünyayı hem de ahireti nasıl sever? Bir tek kalpte hem Halik hem de mahluk, yani hem Allah hem de onun yaratmış olduğu faniler nasıl bulunabilir? Bir anda aynı bir kalpte hem Allah'ın hem de fanilerin bulunması nasıl mümkün olur? Bunların hiçbiri mümkün değildir. Mümkün olduğunu söylemek katıksız yalanın ta kendisidir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyururlar. Yalan imanı uzaklaştırır, kaçırır. Her kap içinde ne varsa dışarıya onu sızdırır, onu akıtır. Senin amellerin, inançlarının delilleri, şahitleri ve aynalarıdır. Dışın içinin bir delilidir, şahididir, aynasıdır. İşte bunun içindir ki birisi şöyle der. Zahir batının unvanıdır. Kişinin dışı içinin aynasıdır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyururlar. Bereket sizin büyüklerinizin bulunduğu yerdedir.
Nebi Aleyhisselam burada sırf yaş itibariyle büyüklüğü kastetmemiştir. Sinnen büyüklüğe takvayı da ilave etmek gerekir. Bu da Allah'ın emrettiklerini yerine getirmek, men ettiklerinden kaçınmak, Allah'ın kitabına ve Resulünün ahlakına yapışmakla olur. Yoksa nice yaşlı ihtiyarlar vardır ki, değil onları görmekte bereket bulunmak, kendilerine selam vermek ve saygı göstermek bile caiz değildir. Asıl büyükler salihleri, derece takva sahibi, ilmi ile amil ve amellerinde ihlaslı müttakilerdir. Asıl büyükler, İzzet ve celal sahibi Allah'tan başka her şeyden yüz çeviren, saf ve temiz kalplerdir. Asıl büyükler, İzzet ve celal sahibi Allah'ı tanıyan, onu bilen, ona yakın olan kalplerdir. Kalplerin ilmi ne, de, ne derece çok olursa, İzzet ve celal sahibi Allah o nispette yaklaşırlar. Kendisinde dünya sevgisi bulunan her kalp Allah'a karşı perdelidir. Kendisinde ahiret sevgisi bulunan bütün kalpler de Allah'ın yakınlığına karşı perdelidirler. Dünyaya rağbetin nispetinde ahirete rağbetin azalır. Ahirete rağbetin nispetinde de İzzet ve celal sahibi Allah'a muhabbetin azalır. Kadrinizi biliniz, seviyenizi biliniz. İzzet ve celal sahibi Allah'ın düşürmediği derekelere siz kendi kendinizi düşürmeyiniz. İşte bunun içindir ki birisi şöyle der. Kaldırılacağın yere asla oturma. Bir eve girdiğin zaman ev sahibinin oturtmadığı yere oturma. Zira sen oradan kendi iradenin dışında olarak kaldırılacaksın. Eğer imtina eder, kalkmamakta direnirsen zorla kaldırılır ve kovulursun. Sen İzzet ve celal sahibi Allah'tan başkasını düşünmeyen, ondan gayrını dinlemeyen ve ondan başkasını görmeyen kişilere tabi ol. Sırf İzzet ve celal sahibi Hakk'ın rızası için halktan gelebilecek eza ve cefalara sabret, katlan. Allah'ın sırf seni denemek için müptela kılabileceği çeşitli belalara sabret, katlan. Zira bu hal İzzet ve celal sahibi Allah'ın seçkin kullarına tatbik ettiği bir ada adetidir. Onları bütün nimetlerden mahrum eder. Sonra da çeşitli belalara, afetlere, mihnetlere müptela kılar. Onlara dünyayı, ahireti, arşın altından yerin dibine kadar her şeyi dar eder. Böyle yapmakla onların varlıklarını yok eder. Öyle ki varlıklarını yok ettiği an gerçekte onları sırf kendi zatı için var etmiş, sırf kendi zatı ile beraber etmiş olur. Bu duruma getirilmiş kişiler artık sırf Allah için var olurlar. Yalnızca Allah ile birlikte bulunurlar. Ondan başka hiçbir şey için var olmazlar.
Ondan başka hiçbir şey ile birlikte bulunmazlar. Böylece Allah onları bir başka yaratılışla yaratmış olur. Nitekim İzzet ve Celal sahibi Allah şöyle buyurur. Müminun Suresi on dördüncü ayette. Bilahare onu başka bir yaratılışla inşa ettik. Suret yapanların en güzeli olan Allah'ın şanı ne yücedir. Allah'ım bizi belalara düçar etme. Bizi belalarla imtihan etme. Allah'ım bize belalara maruz kalmadan sana yakın olmayı nasip et. Allah'ım bizi kendine yaklaştır. Bizi tarafından bir lütuf olarak kendine yaklaştır. Allah'ım bizi mesafesiz kendine yaklaştırdığın kullarından eyle. Bizim ne senden uzak olmaya takatimiz var ne de belalara tahammül etmeye. Bize belaların ateşi olmaksızın sana yakınlığı nasip et. Eğer belaların ateşine atılmamız mutlaka gerekiyorsa bu takdirde bizi o ateşte bir semender yap. O semender ki ateşte yanar, orada sükunet bulur. Ateş ise ona zarar vermez, onu yakmaz. Belaların ateşini de bize tıpkı dostun İbrahim'in ateşi gibi yap. Ateşe atıldığı zaman nasıl ki onun etrafında yeşillikler bitirdiysen, bizim etrafımızda da öyle yeşillikler bitir. Bizi bütün eşyadan müstağni kıl. Tıpkı dostun İbrahim'i müstağni kıldığın gibi. Bizi kendinle ünsiyet peyda ettir. Bizi kendine dost eyle. Tıpkı İbrahim'i dost ettiğin gibi. Bizi musibetlerden muhafaza eyle. Tıpkı onu muhafaza eylediğin gibi. Amin. Allah'ım bize senin takdiratına muvaffakat etme ve bu hususta nizayı bırakma nimeti ver ve bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem ateşinden koru. Amin. Allah'a emanet olunuz.